Hadi, hadi git, hadi git, hadi git.
Hadi bin, hadi bin.
Hadi git. Hadi tamam, ben de bineceğim, dur.
Hadi bin.
Dur, dur, dur. Dur, dur, geliyorum.
Şuraya, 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 şuraya bin.
Dur, dur. Tamam.
Buraya, buraya bin.
Aç kapıyı. Aç, aç kapıyı aç. Aç kapıyı. Aç.
Gel gel.
<laughs> Aç, çık oradan sen çık. Sen çık, çık, çık.
Geç. Geç, aç kapıyı.
Çık.
Hızlı git, hadi. Hızlı git.
Tamam gideriz, gideriz.
Hadi geç.
Gideriz, gideriz.
Hadi git.
Amına soktu.
Geç. Hadi bin, hadi bin, hadi bin.
<laughs> Gideriz, gideriz.
Hadi bin. İçeri bin.
Hadi gideriz.
Hadi bin. Hadi bin, bin. Bin. Bin de, bin de. Hadi bin de, bin de.
Ben geliyorum, ben giderim.
Hadi otur, otur, hadi bin. Hadi bin. Hadi bin.
Götlek amına gorun, amına gorun.
Hadi git, bin.
Hadi git, git, git.
Bin. Bak, kaç, kaç. Hadi bin, şöyle bin. Atla.
Tamam, hadi, hadi, hadi.
Kapat kapat kapıyı kapat.
Hadi git o zaman hadi.
Sen, sen dur Mehmet, kahveye bak, ben alırım.
Hadi git, hadi o zaman git hadi.
Hadi, hadi akraba, hadi çabuk git. Getir hemen yakalım, üşüdük, üşüdük.
Hadi hadi hadi.
Üşüdük, üşüdük. Hadi çabuk git gel akraba. Akraba. Aa!
Git lan. Oyundan git, oyundan.
Oradan gidecek, oradan gidecek.
Oyundan, oyundan aşağı.
Oradan gidecek zaten.
Yok, oyundan gitsin, oyundan.
Oradan gidecek.
Oyundan gitsin.
Oradan, oradan.
Oyundan git lan. Oyundan git, oyundan. Oyundan git. Oyundan git. Git gel.
Hadi, hadi çabuk.
Otur, otur.
Aldı gel.
Otur lan, otur, otur. Otur lan.
Hadi çabuk git de gel hadi.